Dün bir tape düştü. Yine Alo Fatih ile ilgili. Ama bu kez Mustafa Sarıgül'ü göstermeyin diyor. Biliyorsun diyor, çok sıkıntılı bir dönemdeyiz diyor. Neden gazetenin birinci sayfasında Mustafa Sarıgül'ün fotoğrafı var? İsterseniz bir onu hep beraber dinleyelim değerli arkadaşlarım.
Alo, buyurun efendim.
Aa, müsait misin?
Buyurun efendim, çıktım odadayım tek başıma. Buyurun efendim.
Ya şimdi tabii bir şey döneme girdik, hassas döneme.
Yani bana dedi ki Fatih dedi, Hüsamettin'in dedi bizim gazetemizin stratejisiyle hiçbir ilgisi yoktur. Gayet rahat olabilirsin. Bizzat kendisi söyledi. Hiçbir problemi yoktur dedi. Ben daha da hassas olunmasına gayret edeceğim ama bilginiz olsun diye söylüyorum.
O zaman gereğini yapan ne?
Çıksın yalanlasın bakayım. Kendi sesinden. Kendi sesinden. Mahkeme kararıyla yapılmış bir dinleme. Öbürü de diyor ki, hiç meraklanma diyor, öyle şey olur mu? Bak Sarıgül'ün karşısına Gürsel Tekin'i çıkarıyoruz diyor. Bunlar kavga edecekler diyor. Ama onların bilmediği bir şey var. Onların bilmediği bir şey var. Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceksiniz. Gürsel Tekin gidecek İstanbul'da Mustafa Sarıgül'ün elini kaldıracak.
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanlarını hep mi seviyor?
En son haber nokta com.